3 yıldır astım hastasıydım. Özellikle hastanede yattım. Doktorum Ülkü Bey vardı, Ülkü Öner. Dedi ki abla bu hastalık hiçbir zaman geçmez. Mezara kadar sizinle beraber gideceğim söylemişti bana. Çok üzülmüştüm gerçekten. Bundan 10 ay önce kadar Tuncer Bey'den dua aldım. O günden bu yana hiç hava kullanmadan, hiçbir ilaç almadan.
Anında mı etki etti bu? Yani
Yani evet, bir hafta sonra faydasını görmeye başladım. Ondan 3 gün önce, dua almadan önce çalışıyorum ben. 3. kata kadar çıkamıyordum, yani tıkanıyordum merdivenlerde. Dinlenmem gerekiyordu. Ama o dua aldıktan sonra 5. kata koşarak çıktım ve çok sevindim. Çok faydasını gördüm. Allah razı olsun. Teşekkür ederim binlerce. Bir daha doktorumu görmek de nasip olmadı. Aslında görüp bir göstermek isterdim. Onunla da paylaşmak isterdim bu sevincimi. Çok üzgünüm yani genç yaşta böyle bir astım hastası olup da geleceğe bir şekilde garanti bakamamak çok üzüyordu beni.
kaç yaşındasınız?
Şu anda 40 yaşındayım.
40 yaşındasınız.
Evet ama 35-36 yaşındaydım o hastalığa yakalandığımda. O yüzden çok memnunum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim kendisine de. Şu anda hiç hava kullanmıyorum mesela. Benim o zaman aylık tutarım. Şu tüp sadece 90 milyon. İlk 3 tane tüketiyordum bir ayda. Oldukça bir maddiyatı yüksekti yani. Şu anda hiçbir şekilde kullanma gereği duymuyorum. Çok memnunum kendisinden. Yani düşünemezdim öyle bir gün dua alırım da birisine bu şekilde tedavi olurum diye düşünemiyordum ve gerçekleşince çok sevindim gerçekten. Herkese de tavsiye ederim. Astım için birebir geldi duası. Yani öyle bir rahatsız olan kardeşlerimizi de bekleriz bu şekilde dua alsınlar, faydalansınlar.
Ama şey, çekme olmadı mı?
Yani ne bileyim, çok mutluyum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.